Merhaba, size bir kitaptan bahsedeceğim. Bir profesyonel koç ve aynı zamanda benim arkadaşım Kemal Başaranoğlu'nun yeni kitabı Senin Hikayen. Şu an tüm kitapçılarda ve raflarda bulabilirsiniz. Senin Hikayen aslında Kemal'in kendi kariyer yolculuğundaki hikayesinden hareketle sizlere gerçekten yol gösterici olacak ve kendi hikayenizi, kendi kariyer hikayenizi ya da hayatınızdaki bir takım değişimleri, adımları yeniden tasarlayacağınız, yazacağınız, içinde bolca uygulamanın da olduğu harika bir kitap. Ben de böyle eğitimlerimde ya da yaptığım bazı bireysel çalışmalarda hep bahsederim. Hayatınızın baş aktörü siz olun. Bu sizin hayatınız. Dolayısıyla burada da böyle senin hikayen derken aslında sizleri hayatınızın baş aktörü olmaya davet ediyor. Tavsiye ediyorum, mutlaka alın. Hatta kalemle beraber bu kitabı hem okuyun hem çizin, yazın. Size ait bir kitap.